Netleştirmiş oldu diyelim. Sonrasında da devam edelim. Anayasa gereği zaten o masanın etrafında Cumhurbaşkanı'yla Davutoğlu'nun bir kez daha yan yana gelmesi ve Cumhurbaşkanı'nın da koalisyonla ilgili hükümet kurma görevini en çok oy alan partinin lideri olarak Ahmet Davutoğlu'na vermesi gerekiyor ve bunun da yakın bir zamanda gerçekleşeceğini biliyoruz zaten. Peki hangi seçenekler var? AK Parti o seçenekleri nasıl değerlendiriyor? Haberimizden detaylıca izleyelim.
Bütün seçenekler elbette ki masada olacak.
Seçim maratonu geride kaldı. Şimdi Ankara'da hükümet nasıl kurulacak sorusuna yanıt aranıyor. Seçenekler masada.
Yeni bir süreç başlayacak. Bundan sonrası için artık ne karar vereceğimizi hep birlikte değerlendirip sonuca bağlayacağız.
Hiçbir seçeneği şu anda dışlamıyoruz.
AK Parti'de parti içi değerlendirmeler sürüyor. Yol haritası yavaş yavaş netleşiyor. Seçimden %41 ile çıkan AK Parti önce muhalefetin kapısını çalacak. Koalisyon seçeneğini zorlayacak.
Biz bu tablodan gene de halkımızın istikrarının zedelenmeyeceği, bozulmayacağı bir formül üretmeye çalışacağız.
Kulislerde dillendirilen ilk senaryo AK Parti-CHP koalisyonu. Bir başka senaryo AK Parti ile HDP'nin bir araya gelmesi. Ancak bu uzak bir ihtimal olarak görülüyor.
Herkese bir sorumluluk düşüyor.
Seçeneklerden bir diğeri AK Parti-MHP koalisyonu. Her ne kadar MHP ilk günden kapıyı kapatmış olsa da.
Sayın Devlet Bahçeli'nin ilk gün yaptığı açıklama hoş bir açıklama değildir. Bu seçmenin verdiği mesajı Sayın Bahçeli'nin anlamadığı anlamına da geliyor.
Görüşmelerden sonuç alınamaması durumunda azınlık hükümeti gündeme gelecek. Dışarıdan destek aranacak. Bu durumda bir istisna söz konusu olabilir. MHP, Türkiye hükümet kriziyle karşı karşıya kalırsa taşın altına elini koyabilir.
Neticede karamsar, çok çok öyle karamsar olacak bir durum da yok.
Masadaki son seçenekse erken seçim.
Eğer müsaade ederseniz ve teşekkür ediyorum.
Erken seçim peki sıralamada nerede efendim?
Sağ olun.
Erken seçim.
Henüz bir değerlendirme konusu değil.
Hemen bir kez daha hatırlatalım. AK Parti'nin koalisyon